Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft şans ee, neydi lan? Şanssız Minecraftçılara hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şanssızlık nedir onu göstereceğim. Başlıyoruz. Onu ben kırmadım ama ileride bir şey var. Evet, ilkini kırıyoruz. Aynısından çıktı şundan. Su mu? Buz. Hmm, hmm. Bebe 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 bebe. Şeytan. Oğlum burada herkes geziyor ya, hırsız. Ne? Bomba. Şerefsiz öleceğim. Kalk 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 kalk. Saklanıyorum. Ateşle yanıyorum ah. Olamaz. Ha tamam. Sönüyor arkadaşlar. Söndü. Evet, kırıyorum. Bu ne? Kıracağım, hiç durmadan kıracağım, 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 kıracağım. Anam, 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 anam. Ah, kırıyorum. Abi sen develere mi bakıyorsun? Develerin ölür inşallah. Kusacağım şimdi. Kırıyorum hiç durmadan, hiç durmadan. Evet. Oo! Oha, inanamıyorum. Tam tam tamına. Bu arada Fred hala bizde arkadaşlar. Kırıyorum. Hayır, yeniyoruz. Aa, kalkanım varmış. Şimdi denize dalacağım. Kesin blok vardır da altta. Kalk lan, kalk lan, kalk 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 kalk. Uğraşmayayım seninle ha. Adamı deli ediyorsunuz. Papan, Allah'ıma papan. Ya yürü git abim ya. İşine, işine, işi. Ama ben şu bombacıyla patlatırsam daha iyi kardayım. Gel abi, öp beni. Tamam. Derinlere dal. Tamam, ölmedik, ölmedik, ölmedik. Hayır, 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 hayır. Şerefsiz. Gelmeden kıramalıyım. Aa tamam, kırdım. Şu sandıkta ne var? Oo, güzel, güzel. Kapı olması lazım buralarda. Hayır, kıracağım. Altta blok var şu. Hadi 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 hadi.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Zıplamıyor ki. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bir patlatacağım, göreceksiniz kim daha güçlü. Göreceksiniz arkadaşlar. Siz daha güçlüymüşsünüz. Hayır. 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 <laughs> Kıracağım lan, kıracağım, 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 kıracağım. Kıracağım, kıracağım, kıracağım. Kaç, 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 kaç. Kaç oğlum, kaç, kaç, kaç. Kumun içinde boğulduk arkadaşlar. Üç defa öldükten sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Şaka yaptım. O köprü gibi olmuş, güzel olmuş. Bak ballıklama lava atlarım ha. Oo şu güzelmiş, hemen kırıyorum. Kır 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 kır, durma durma, kır kır kır. Balta çıktı, balta çıktı, balta balta balta. Şu baltayı ben alıyorum. Ver helal olsun. Aslan parçası ya. Al, arkadaşlar bu arada e, videolarımızı sakın kaçırmayın. Abone bekliyorum sizden. İnşallah kanalımız büyür. Siz de daha çok bizi izlersiniz. Daha çok gelişir. Evet. Arkadaşlar portal nasıl yapılır onu öğrendim aslında. Bir dahaki videoda belki yaparım, belki yapmam, bilmiyorum. Yapar mıyım? Kırıyorum. Oh. Çok hızlıyım. Ben Ferrari. Bu arada yanımda <laughs> pro oyuncu var. Siz onu tanımıyorsunuz. O baş editör. Arkadaşlar üç defa öldükten sonra videoyu kapatıyorum. Değil mi editör?
Evet.
Bağırsan oğlum. Karşıya zıplarsam daha iyi. Ee, portal çeker miyiz editör?
Belli olmaz.
Belli olur. Köpek mi ısırıyor? Ne yapıyorsun sen ahmak? Lan oğlum bir sürü zombi varmış ya. Oha. Arkama bakmayınca daha iyi zıplıyormuş. Ama ben blok kıracağım, umurumda değil. Ne oldu lan aramızda pek? Şey. Dur öpem de. Dur öpem öpem lütfen öpem. Öyle tanımıyorum.
Şimdi. Evet, hiç durmadan blok kıracağım ölene kadar. Hey. Hey. Uykum geldi, o kadar kırdım ki. Şaka yaptım. Oğlum yürü gidin lan. Adamını çağırdı, duydunuz mu? Islık çal çaldı. Atlayayım mı? Nefes tutacağım içinde şimdi. Camı kırabilirim, hadi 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 kır. Kırabim hadi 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 hadi. Kır lan, kır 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 kır. Blok kıracağım. Son ölüşüm. Ölmeyeceğim arkadaşlar. Siz bana inanın, ben, ben siz bana inanın yeter. Tamam, ne oldu? Hı, tamam. Bu ölüşümü size armağan ediyorum. Tabii kime? Kime kime kime? Arkadaşlar bu arada hiç söylemişsiniz yani böyle böyle umurumda değilmiş gibi. Hiç demiyorsunuz bu videoyu çek, bu videoyu çek. Bekliyorum sizden. Söyleyin, ben de çekeyim. Güzel videolar olur inşallah. Evet. Araba videosu seviyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bir tane araba videom vardı arkadaşlar. Real Legend üç. Hadi dal. Bu ne? Kurt. Bu kurt bizi ellemez değil mi? Köpek mi kurt mu ne? Onun hayır. Hayır hayır hayır. Bitirelim mi editör? Bit.
Evet.
Bitirelim mi?
Yeter yani.
Yeter mi? Yeter mi bana bir anlat. Son bir defa oynayalım mı? Oynuyoruz. Ba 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 ba. İnşallah T N T çıkar lan bana. O aklıma fikir geldi. Çok zekiyim, o yüzden fikirlerim çok. Değil mi editör? Ağzı var dili yok adamın. Çok hızlıyım bakın. <laughs> Ne oluyor lan? Ha, çatı katına geldik. İlk defa böyle bir şey görmüyorum. İntihar edeyim mi? Edeyim mi?
Evet.
Ediyorum. Ama ölmeyeceğim bak izle. Emin ol ölmeyeceğim. Ediyorum. Ediyorum. üç iki Butterflips. Ölmedim.
Bitiriyorum videoyu. Bitireyim mi? Bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Dur. Son vermek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.